DAEŞ çeteleri Türk devletinin desteğiyle 15 Eylül'de Kobane'ye işgal saldırısı başlattı. Kobane özel olarak seçilmişti. Devrimin mayası Kobane'de atılmıştı ve devrimin ayağa kalktığı yerde düşürülmesi hedeflenmişti. Kobane DAEŞ'in eline geçseydi Rojava devrimi ideolojik simgesini kaybedecekti. Bu gerçek saldırganlar kadar Kobane ve tüm Rojava halkları ve savaşçıları bakımından da apaçık ortadaydı. Bu nedenle zamanımızın Stalingrad savunmasını hatırlatan bir feda ve cesaret örneğiyle işgalcilere karşı direndiler. YPJ'li Arin Mirkan 5 Ekim günü bedenini işgalcilere karşı bir silaha dönüştürdü. MLKP savaşçısı Sibel Bulut, "Buradayız, bir yere gitmiyoruz, gerekirse ölürüz" dedikten birkaç hafta sonra 14 Aralık'ta tarihi savunmada ölümsüzleşti.
Rojava'dayız, gitmiyoruz da sonuna kadar mücadele edeceğiz. Gerekirse şehit de düşeriz yani.
Kentin en yüksek yeri olduğu için stratejik bir anlam kazanan Miştenur Tepesi için onlarca genç canını verdi. Bu gençlerden biri de MLKP savaşçısı Suphi Nejat Ağırnaslı Paramaz Kızılbaş'tı.
Paramaz Kızılbaş, ismim soy ismim Suphi Nejat Ağırnaslı, doğum tarihim 22.09.1984.
Dünyanın pek çok yerinden devrimci anarşist genç savunmaya katılmak üzere yüzünü Kobane'ye döndü. Kentin %80'inin cihatçı çetelerin işgali altında olduğu 7 Ekim günü Erdoğan, cihatçıların karargahı haline getirilen Antep'te Kobane şu sıralar düştü düşüyor diyerek sevincini dile getirmişti.
Yok. Şu anda Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü düşüyor.
Ancak Kobane düşmedi. Çünkü savaşçıların onur ve özgürlük direnişi halklar tarafından 6-8 Ekim Kobane Serhildanı ile desteklendi. Sınır boylarında DAEŞ'e silah ve savaşçı geçişini engellemek için nöbetler tutulurken Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar onlarca kentte binlerce insan Kobane için sokağa döküldü. Bu halk isyanını bastırmak isteyen saray faşizmi sadece resmi silahlı gücünü değil, Hizbullah çetelerini de devreye soktu. İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre 46 kişi 2-9 Ekim günlerinde yaşamını yitirdi. Bu ayaklanmanın da verdiği destekle Kobane tıpkı 2013 yılının yaz aylarında Serikaniye Savaşı'nda olduğu gibi oda oda, ev ev, sokak sokak savaşılarak çetelerden temizlendi. Kobane'yi DAEŞ'in işgali altındaki diğer köyler, kentler takip etti. Şengal'den kaçırılan Ezidi kadınların hapsedildiği Rakka da özgürleştirildi. Özgürlüğün bayrağı kentin merkezine kadın savaşçılar tarafından dikildi. Bu zaferi diğer zaferler takip etti. Ancak iktidar DAEŞ'in Kobani'deki yenilgisini unutamadı. Kobani ayaklanması nedeniyle HDP'lilere dava açarken Kobani'ye yönelik işgal tehditlerine de son vermedi.